Dinle ilgili sordum. Diyanet İşleri Başkanı da bana doğru dürüst bir cevap verecek başkanlığı da. Vereceği cevabı da dine göre verecek. O verdiği cevapla Türkiye Cumhuriyeti'nin yasaları uyuşmayabilir.
Tamam, doğru.
Bu bireylere verilmiş.
Ama oradaki sorun şu.
Ama
Ben kişi olarak Diyanet İşleri Başkanı'nı tanımıyorum.
Ne yapacak yani?
Verdiği referanslar da bana verilmiş referanslar değil dediğimde ne olacak? Diyelim ki Diyanet beni temsil etmiyor. Bakın çok net söyleyeyim.
Tamam.
Diyanet beni temsil etmiyor.
Tamam, onu da diyebilirsiniz.
Peki Diyanet beni temsil etmiyor. Diyanet İşleri Başkanı ne adına, kimin adına konuşuyor? Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün yurttaşları konuşmuyor mu?
Hayır, hayır.
Efendim?
Sizin sorduğunuz soru,
Evet. Nedir? Nasıl?
dinen soru soruyorsunuz.
Bakın fetva yayınlıyor.
Siz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak sormuyorsunuz.
Cuma fetvalarını düşünün.
O kadar bakın, o kadar
Ama
Fetva değildir
yanlış bir yere
hutbe o ya.
onlar ya.
götürdünüz ki, o kadar yanlış bir yere götürdünüz ki.
Ya şimdi ya niye
Cuma günkü
Siz şöyle mi diyorsunuz?
yanlış, niye yanlış söyle.
hutbeyle fetvayı ayırın bir kere öncelikle.
Türkiye Cumhuriyeti'nde, evet. Türkiye Cumhuriyeti'nde Hristiyan vatandaşlar da yaşıyor.
Evet.
Ne oluyor şimdi?
Çok net şöyle bir şey.
Yani ne oluyor yani? Ne olacak?
Bakın daha da evet.
Hristiyan vatandaş kendisini ezik mi hissedecek? Niye?
Bakın söyleyeyim. Söyleyeyim o zaman.
Ya o zaman ben Fransa'da yaşasam kendimi ezik mi hissedeceğim Müslüman olarak?
Fransa'da şöyle bir iş çünkü Fransa'da din bu kadar belirleyici değil, baskın rol değil. Bakın Fransa'da başka bir tartışma var şu anda.
Ya
Ya hangi kural?
Almanya'da bu ezikli şey şu, bakın çok net söyleyeyim. Siz dini bu kadar referans haline getirirseniz, Türkiye'de öyle bir sıkıntı var. Ben o zaman farklı bir kimlikteki bir insan olarak sıkıntı girerim. Demin Hasan Bey ne örneği verdi? Övünerek verdi. Bir tane Alevi, bir tane Ermeni'nin MYK'ya girdiğini verdi. Niye övünüyor? Çünkü onları kendisine göre çoğunluk görmüyor. Mesela Hasan Bey şöyle bir cümle kurabilir miydi?
Benim bir dakika, bir dakika, benim adıma konuşma.
MYK, müsaade edin. Bir müsaade edin ya, müsaade edin. Ya konuşursunuz.
Ben konuşurum yani.
Siz söylediniz.
Heh.
Mesela şöyle bir cümle kurabilir miydi Hasan Bey? MYK'ya giren 75 kişinin 72 tanesi Sünni, 2 tanesi Alevi, bir tanesi de şey diyebilir miydi? Demezdi. Niye? Çünkü çoğunluk psikolojisi belirleyici oluyor. Tarif etmeye, bakın arkadaşlar, o tartışmaya girmeyeyim.
Aleviler azınlık mı?
Tarif etmeye başladığınızda, bakın tarif etmeye başladığınızda
Ya.
konu çok dağıldı ya.
dağılmadı. Şöyle bakın şöyle dağılmadı.
Mete Bey, mesela Hollanda'da kiliselere kimse gitmediği için, boşaldığı için bazılarını sanat merkezi yapıyorlar,
Bitireyim hocam şunu. Kiliseleri satıyorlar ya.
Ne
Bize ne
kullanmıyorlar,
kadar
bundan?
bırakıyorlar.
Şimdi bakın.
Yani Avrupa ile bu konuda
Ya
Bak ben
pek
Konumuzla ne ilgisi
başka bir şey.
kıyaslayamazsın.
söylediğin,
Ben
var?
yani Necdet Bey'in söylediğiyle alakası yok.
Avrupa'ya da girmiyorum. Şimdi bak, bu başka bir şey, doğru.
Başka bir şey konuşuyorsunuz.
Şimdi bakın benim söylediğim şu.
anlayamadım.
Ben bizi birleştirenin etnik ya da dini kimlikler olmaması gerektiğini söylüyorum. Bu anlamıyla da inanç kimliklerini bu kadar bastırırsanız ve dini bu kadar...
Ama verdiğiniz örnek bununla örtüşmüyor. Şimdi bir dakika,
Şununla örtüşüyor. Peki niye örtüşmüyor?
Ya üstadım,
ya bir sıradan vatandaş dinle ilgili bir görüş almak istiyor.
Söyleyin lütfen. Evet. Tamam.
Bir dakika.
Evet.
Sıradan vatandaş ya abdest alırken elimi nasıl yıkayacağım diye sormak istiyor yani bir makama, bir merciye.
Tamam.
Atatürk'ün kurduğu Diyanet İşleri Başkanlığı da bu konuda dinin ne dediğini söylüyor o vatandaşa. Diyor ki elini aha şöyle yıkayacaksın diyor.
İşte iş o kadar basit değil Ahmet Bey.
Peki sevgili Ahmet
Bir saniye hocam, bir saniye
Peki
Bey, çok tek bir soru soracağım.
hocam, çok önemli. Hocam ben sormayacağım, bir şey söyleyeceğim.
Bu kadar skandallar unuttunuz mu geçtiğimiz birkaç yılda Diyanet'in bu
Şimdi
o ayrı.
konularda verdiği yanıtlardan nasıl Türkiye'nin ayağa kalktığını, çocukların nasıl psikolojik olarak yıpratıldığını, ailelerin birbirine girdiğini,
ben bakın
Doğru.
Mesela örnek verir misiniz?
o kadar masum konular
ben daha da
Bir dakika, bir
değil onlar.
somut söyleyeyim.
dakika. Örnek verin.
Bakın daha da Ahmet Bey.
Ben vermek istemiyorum.
Şimdi bakın ben
Bütün bizi takip eden herkes biliyor. Burada benim dile getiremeyeceğim kadar rahatsız
Haksızlık ediyorsunuz. Ben 4 yayında konu Diyanet'e geldiği zaman iki arkadaşımızın tavrına bakıyorum.
edici ve ayıp konular.
Diyanet İşleri Başkanlığı'na haksızlık ediyorsunuz.
Öyle mi?
bakın ben şöyle bakıyorum bakın.
Ben maalesef benim terbiyem müsait değil.
Bakın haksız
O tartışmaların nereden nereye
şimdi
Bedri Baykam, o Diyanet fetvalarını da sosyal medyada çok çarpıtarak yansıtıyorlar.
vardığını ve nasıl tetiklendiğini anlatamam.
Onların asıllarına bir bakalım.
Asıllarına bakıyoruz ama.
Bakalım. Yani gerçekten ben de orada bazı sinir olduğum fetvalar var.
Ahmet Bey, ben fetvalardan ziyade bakın şöyle bir gerçeklik var. Türkiye'de konuşmak bunları çok zor. Ya 1982'den bu yana Alevi çocukları zorunlu din dersine giriyor. Dinde zorlama var mıdır?
Yoktur.
Yoktur. Niye zorunlu din dersi uygularsın?
Yanlıştır.
Niye cem evlerini kabul etmezsin? Cem evleriyle ilgili bilirkişi kim Ahmet Bey?
Yanlış.
Mahkemeler kime başvuruyor?
Kime?
Diyanet İşleri Başkanı'na başvuruyor.
Yanlış.
Şimdi bakın ama bu gerçeği görmeden konuşursak işte o yüzden tamam, yanlış dediğiniz doğru.
Yo, görüyorum ben, yanlış diyorum.
O yüzden olması gereken şu.
Ben de, bak ama onun yanlışlığı.
Ya üstad sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Ne yapıyor?
Yani yanlışlarla doğruları aynı sepete atıp bak şimdi bak konuştuğumuz konu o değildi ki.
Atmıyorum. Hayır, hiç öyle değil. Yok, hiç öyle değil.
Başka bir şey.
Nedir mesela?
Şu söylediklerin hiçbirine kimse itiraz etmedi ki.
Şimdi hayır, ediyor bakın ama Türkiye'de bu Mete Bey, bu Türkiye'de bir gerçeklik yok gibi saymayın.
Sen ne söyledin? Bak söylediğin lafı ben aynen tekrarlayayım. Bak Necdet Bey. Ya Necdet Bey başka bir şey konuşuyoruz.
Bu gerçeklik mi değil mi?
Bak Necdet Bey başka bir şey konuşuyoruz.
Evet.
Söylediğiniz şey aynen şöyleydi.
Nedir? Söyleyin.
Dediniz ki büyük sorunlardan bir tanesi şu. Bir fetva verdiğinde ben bunun altında eziliyorum dediniz. İnanmadığım halde eziliyorum dediniz.
Evet.
İnanmadığım halde.
Doğru.
Ben de dedim ki oraya o soruyu soran şahıs zaten inancıyla ilgili soruyor.
Tamam.
İnanmıyorsanız zaten hiçbir sorun yok. Çünkü ne zaman sorun oluyor biliyor musunuz?
Hemen soruyor. Peki Mete Yarar'a soruyorum.
Bakın geleyim ya. Ya lafımı bitireyim, lafımı bitireyim.
Tamam, bitir, bitir, bitir sorayım. Hiç öyle kolay değil iş.
Ya bir dakika Necdet Bey lafımı bitireyim ya.
Evet, tamam, bitir, dinliyorum.
Bitireyim ondan sonra.
Tamam, dinliyorum.
Siz şurada sizle aynı yerde olurum. Sizin söylediğiniz şey dini uygulama, hukuki uygulamaya dönüştüğü yerde sizle aynı yerdeyim.
Böyle ama ben de soruyorum size.
Nasıl yani?
Mete Yarar'a net soruyorum.
Şimdi ben de aynen örneğini verdim.
Mete Yarar'a net soruyorum.
Bak örneğini verdim.
Yasaklı şey olduğu için söyleyemiyorum. Kullanmak haramdır. İyi de arkadaş, yani Türkiye'de bununla ilgili devlet vergi alıyor diyorum ya. Siz ne diyorsunuz diyorum size.
Bak iki soru soracağım. İki soru.
Vergi alıyor diyorum yani.
Bak iki soru. Bak şimdi o vergilerle de Diyanet finanse ediliyor. Diyor ki bak ben net soruyorum. Şimdi Diyanet'e şöyle bir bilirkişi olarak sorulabilir mi? Cemevleri ibadethane midir değil midir?
Sorulamaz. O ayrı bir konu diyor da.
Ama soruluyor. Şimdi ne diyor Mete Yarar buna?
Ben bunu onaylıyor muyum? Yani
Ya
Hayır ne diyorsunuz mesela şimdi bakın naif bir tartışma olsa.
bak ben aynen ben söylediğimi söyleyeyim.
Evet.
İnsanların kendi ibadet etme yerlerini seçme hakları kendilerine aittir.
Evet.
Bir yere sormak gerekmez.
Türkiye'de böyle mi?
Tamam mı?
değil.
Türkiye'de böyle mi?
Ya ben aynı yere geliyorum size.
Ay ben o zaman bana niye itiraz ediyorsunuz onu anlamadım.
Yani bu Diyanet söyledi diye mi olmuyor?
Bana niye itiraz ediyorsunuz?
Bakın bir şey söyleyeceğim. Bu Diyanet söylediği için mi olmuyor?
Bakın tabii ki çünkü bilirkişi pozisyonunda oluyor. Bakın sistem o yüzden şöyle kurgulanmalı.
Yani devlet açmıyor mu o yüzden?
Bakın o yüzden şöyle kurgulanmalı sistem. Bana itiraz etmenizi de anlamadım. Sistemi şöyle kurgulamak lazım.
Ya niye itiraz?
Dini devletin kurumsal yapısı içine sokmamak gerekiyor. O anlamıyla devletin dini bir tercihinin olmaması lazım.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kaldıralım diyor yani.
Eğer devlet dini bir tercih yapmazsa bizi bağlayan bir tek şey vardır. Hukuktur, yasalardır, anayasadır. O zaman biz 10. ve 24. maddedeki gibi konuşabiliriz. O zaman benim dinim, benim inancımdaki kimi yetkili görüyorsam dönüp ona sorarım. Siz kimi görüyorsanız dönüp ona sorarsınız.
Tamam.
Bundan daha doğal bir şey olmaz.
Necdet Bey, bu var ya kulağa çok güzel geliyor ama çok büyük felaketlere götürür Türkiye'yi.
Ya bakın ben
Şimdi birkaç şey söyleyebilirim.
Vallahi götürür bak.
ya peki Ahmet Bey şimdi bakın ikiniz de karşı.
FETÖ var ya, FETÖ.
Evet.
DAEŞ denen terör...
Bir DAEŞ da çıkar, FETÖ de
Pardon, buyurun.
Ya şimdi bakın değerli arkadaşlar bakın götür bakın.
çıkar. Ya aman yapma bak. Atatürk'ün yaptığı en iyi işlerden biridir. En önemli işlerden biridir.
Bakın. Peki.
Diyanet İşleri Başkanlığı.
Şimdi bakın ya ben ama bakın
Sakın yani bunu görmüş adam. 100 yıl önceden görmüş bunu.
bu niye biliyor musunuz? Bakın çoğunluk psikolojisiyle ilgili gibi düşündüğünüz için kendinizi çoğunluk yerine koyuyorsunuz ve bak şöyle bir iş ya çok somut.
Yok.
Şimdi bakın oturuyoruz.
Ya Necdet Bey,
Ya biz
Ya arkadaşlar
şimdi
niye kendimizi çoğunluk yerine koyalım
somut bir şey sorayım ya.
niye
ya?
Ya müsaade et ya.
Aleviler azınlık görülmemiş Lozan'da bir söylesene bana ya.
Ya Hasan Bey. Şimdi bak hiç azınlık tartışması değil.
Hayır niye görülmemiş bir söyleyiver.
Ben bak ya 19 yıldır Ahmet Bey. Şimdi bakın televizyonda tartışıyoruz.
Soruma cevap versene.
Bir dakika televizyonda canlı tartışıyoruz.
Hı hı.
Cem evleriyle ilgili Diyanet İşleri Başkanlığı otorite olamaz, bilirkişi olamaz diyorsunuz. Ya arkadaş bu ülkede fiili durum bu. Şu anda cem evleri bakın ya diyor ki Diyanet ama şöyle ilgisi var bakın Ayasofya diyeyim ki
Yanlış. Tartıştığımız konuyla bir ilgisi yok.
Bir şey söylüyorum ya.
Ayasofya imamı ya ben Ayasofya imamına inanmak zorunda değilim.
Cemevleri İslam'ın dışında bir yer mi?
Ya bir müsaade edin ya bir şey söyleyeyim.
Ya sürekli bir şey söylüyorsunuz da biz de diyoruz katkı verelim.
Bakın ya arkadaş girme araya o zaman. Girme araya söyleyeyim.
Katkı verelim.
Abi bizi konuşurken de giriyorsun yani.
Sürekli.
Ben arkadaş bir cümle ya hiç öyle değil.
<laughs> Necdet Bey.
19 yıldır, yalnızca 19 yıldır değil aslında.
Hı.
Ben söyleyeyim.
Hı.
Cumhuriyet'ten bu yana. Hadi Osmanlı'yı bırak.
Evet.
Cemevleri niye ibadethane olarak kabul edilmez? Soru bu. Buyurun cevap verin.
Ben konuşabilir miyim o zaman?
Verin.
Şimdi Hasan Bey, siz
Yani bu eğer bu tartışmayı açacaksanız iki cümle söyleyelim.
Konumuz bu değil ama
sormuştunuz ya bana,
Bir şey bir evet,
demiştiniz ki yani ne fetva veriliyor da beğenmediniz.
hayır, aileler karşı karşıya geliyor, infial.
Ben de size burada detaylı okumak istemem dedim.
Hı hı.
Bakın her yerde çok rahat internette bulabileceğiniz dini bilgilendirme platformu soru.
Hı hı.
hayır, bir dakika. Diyanete mi bağlı?
Evet, bu Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı. Evet.
Hayır, çünkü tamam, okey.
Evet, Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı. Öz kızını öperken şehvet duymanın nikah etkisi olur mu? Bu sorunun yanıtını okuyun. Ben okumak istemiyorum. Ama ne var ki dediğinizde siz burada haklısınız Bedri Bey dersiniz bunu okuduktan sonra. Onun için bu gibi konulara
Onun bir fetva olduğunu bana ispatlayın.
işte buyurun, buyurun gelin yanınıza buyurun.
Ya hayır. Hayır ya Din İşleri Yüksek, bana zorla Din İşleri Yüksek Kurulu'nu arattırıp buradan doğrudan fetva.
Buyurun, buyurun. Hay buyurun. Hay buyurun, buyurun. Diyanet İşleri Başkanlığı Dini Bilgilendirme Platformu.
He, bir platformu.
Buyurun. Demin size sorduğum tek bu yanıtı okumak bile istemiyorum.
Adam sormuş bu soruyu. Evet. Evet.
Yanıtı okursam Türkiye'de halk rencide olur. Türkiye'de halk rencide olur. Bu zaten medyada yeterince tartışıldı. Bu bahsettiğim konuyu ben burada açıklamıyorum.
Ya ona verilecek yanıt defol git, sen ne şerefsiz adamsın diyeceksin.
Yani manşetlere çıkan benim burada size okuyamayacağım yanıtı buyurun
Hı.
Biz neyse ya Bedri Bey,
internetten girin okuyun.
Ben
bakın Bedri Bey, ya ben bir daha söylüyorum. Bir din otoritesine bu soruyu sorana bir din otoritesinin vermesi gereken tek bir cevap vardır. İster Alevi olsun ister Sünni olsun. Ya sen ne şerefsiz adamsın, aklına bu nasıl
Keşke.
Tamam, doğru.
geliyor demesi lazım.
Gerçekten ben haklısınız ve
Evet, cevap
Buna cevap vermeye
keşke diyorum.
bu.
Keşke.
tenezzül etmemesi lazım.
Keşke.
Ben de bakacağım ona.
Evet.
Benim şeyim de bu. Yani
Necdet Bey'e de bir cevap verecektim. O kaynamasın. O da şu yüzden.
reklama gideceğiz ama neydi?
Ha peki. Ya, hayır şu. Cemevleri neden Cumhuriyet'ten bu yana ibadethane olarak kabul ediliyor mu diye bir soru sordu değil mi Necdet Bey?
Evet.
Ya 19 yıllık AKP iktidarını boş ver Cumhuriyeti. 19 yıllık AKP iktidarında niye kabul edilmedi?
Yok yok gel Cumhuriyet'le başladınız da.
Niye kabul edilmedi?
Cumhuriyet'le başladınız. İki şey söyleyeceğim.
Hayır, niye kabul? 19 yıldır iktidarsınız.
Ben Ahmet Bey'in o cümlesini hatırlatarak katılıyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı olmasaydı ve gerçekten Mustafa Kemal eğer Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurmamış olsaydı şu anda patır patır ki problemimiz hala problem yaşadığımız alanlarda, yani dini cemaatler, gruplar alanında çok daha büyük sıkıntı yaşardık.
Binle çarp.
Pakistan örneğini ama siz konuşturmuyorsunuz ki.
Hasan Bey, sorum somut. Sorum somut.
Bir dakika.
Konuşturuyorum. Evet.
Lütfen bir dakika ya artık.
Sorum somut.
Yeter. Bir dakika.
Evet.
Pakistan örneğini hatırlatmak isterim. Afganistan örneğini hatırlatmak isterim.
İki, niye cemevleri ibadethane olarak kabul edilmiyor sorusunun cevabında tekke ve zaviyeler meselesini üzerinden tartıştığımızda başka bir şey.
Hiç alakası.
Üç, en son neden Aleviler Lozan'da azınlık kabul edilmedi sorusunun cevabını benden daha iyi biliyorsunuz. Çünkü Aleviler öz ve öz Müslümanlardır. Doğru mu?
Böyle bir tartışmamız yok ki.
Peki anasır İslam'ın içerisinde olan bir grup, anasır İslam'ın içerisinde olan bir grubu ayrı bir din gibi anlatmanın bir alemi var mıydı?
Azınlık diye bir tartışmamız yok ki. Evet. Evet. Ya arkadaş diyor ki Türkiye'de
Tamam, bu kadar.
Şimdi bir arkadaşım Bedri Bey,
milyonlarca insan diyor ki cemevleri bizim ibadethanemizdir. Sen buna niye evet demiyorsun? Benim sorum bu. Bu kadar basit bir soru.
bir arkadaşımız,
Tekke ve zaviyeler kanununa göre diyemiyorlar.
Efendim?
Tekke ve
beyler
Ya yani yapmayın
zaviyeler kanununa göre.
bir reklama gideyim ondan sonra.
ya. Yap.
Bir arkadaşımız bu Din İşleri Yüksek Kurulu Dini Bilgilendirme Platformu'nun bir babanın öz kızına yönelik şehvet duymasına ilişkin bir soruya verdiği cevapla enseste kısmi izin vermesiyle ilgili konuşan Diyanet İşleri Başkanı, dönemin Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez şöyle demiş. Bu İslamofobik bir nefret içeren gayri ahlaki bir haber mühendisliğidir. Diyanet'in bu kuruma yönelik bir sabotajdır. Din İşleri Yüksek Kurulumuzun böyle bir fetvası kesinlikle olmamıştır, olmaz, olamaz. İtibarsızlaşma kampanyasına hedef olduğunu sonundu. Bunun diyor doğru değil diyor bu.
Şimdi bakın.
Ahmet Beyciğim aynen demiyor mu?
Şimdi bakın.
Şerefsiz defol git diyor işte
Fake diyor, fake.
Tamam, o zaman bir şey söyleyeceğim.
Diyanet İşleri Başkanı lisanı halince.
Bakın, haber kaynakları burada BBC ve Sözcü. İlk iki baktığım.
İsterse kim olursa olsun.
Hayır, şunu anlatamıyorum. Bu kadar ağır bir konu şayet gerçekten ben büyük mutluluk, bakın bir şey söyleyeyim.
Yeni değil bu ama. Bu eski eski bir konu.
Mehmet Görmez
Ben size yeni
Mehmet
Hoca.
olduğunu söylemedim. Türkiye'de bunun medyada büyük olay haline dönüştüğünü hatırlattım. Bu eski bir olay.
Ama Bedri Bey, Ahmet Bey de şunu hatırlatmıştı biliyorsunuz.
Ben bugün oldu demedim size.
Ya neyse ben Ahmet Bey'in adına konuşmayayım da.
Hayır, bu eski bir olay, bunu biliyoruz.
Bunun medyada nasıl tartışıldığını da hatırlatmıştı. Dikkat edelim diye.
Evet ve şu anda bunların demek ki erişime yasaklanması lazım. Şayet bu gerçek değilse ben bundan ne yaparım? Büyük mutluluk duyarım.
tabii ki böyle bakın
Ama o zaman bunun erişime yasaklanması lazım bu kadar ağır bir konunun.
İslam bir şey söyleyebilir miyim?
Öyleyse.
Sadece şunu söyleyeceğim, kapatacağım. İslami hassasiyeti şu kadarcık olsun bir insanın, bilgisi de şu kadarcık olsun. Böyle bir soru sorulamayacağını ve bu soruya da bir cevap verilemeyeceğini bilir.